Bu yüzden Erdoğan diyor ki 3 ve daha fazla çocuk doğurun, nüfus çoğalmalı.
طيب ولذلك تركيا أردوغان بيقول إيه؟ أنجبوا 3 أطفال وأكثر زيادة سكان تركيا.
Ama solcular, bakın muhalefet demiyorum.
لكن
Muhalefet de Türk milletinin bir parçası.
لا أقول المعارضة التركية، المعارضة التركية جزء من الشعب التركي.
Muharrem İnce, Mansur Yavaş ve benzeri muhalif Türk şahsiyetler var.
دي شخصيات تركية معارضة
Kendisinin yönetime daha layık olduğunu, Türkiye'ye faydalı olacağını düşünebilirler.
لكنها جزء من الدولة، لكن اليساريين امتداد لحزب
Ama sonuçta Türkiye devletinin bir parçası. Komünist Ermeni Taşnak Partisi'nin uzantıları olan solcularsa direkt olarak devletine düşmanlar.
الدولة التركية التركية.
Yıkma isteklerini açıkça söylüyorlar zaten.
أطفال
Neyse, Türkiye Başkanı Erdoğan doğurun diyor.
إن الأمة التركية زودوا عدد يعني أردوغان ليس صحفيا زي حالاتي ولا مواطن، يجب
Güçlü ekonomi ve güçlü Türkiye istiyorsanız nüfusu arttırın diyor. Erdoğan gazeteci değil. Benim gibi gazeteciler ya da vatandaşlar çıkıp 3, 4 ve daha fazla çocuk doğurun, doğum lazım derler. Sadece tavsiye olarak kalır.
المفروض أردوغان إيه؟
Erdoğansa başkan olarak 3 veya daha fazla doğumu teşvik kararı alabilir.
يقرر، يعني يقول ثلاثة فتنجب 3
Yeterli doğum olmayınca bir komisyon kurup neden doğum az diye araştırma yaptırabilir.
أطفال، يشكل لجنة ويقول لماذا لم قالوا والله لأنه الإعلام المسلسلات بيظهر الأسرة المعددة، لأنه في المدرسة الدراسية إن الأسرة عندها لأنه الإعلام بيقول الأطفال
Ve o zaman görülür ki dizilerdeki örnek aileler az çocuklu. Okul kitaplarındaki aile resimleri az çocuklu. Medya çocuğu bela ve yük olarak gösteriyor.
يبحث هذا الأمر، وبالتالي الفتيات
Araştırma yapılırsa bu ortaya çıkar. Yani konu araştırılır ve engeller ortadan kaldırılır.
تقوم باستئصال رحم حتى لا يمكن.
Çünkü Türkiye'deki doğum hastaneleri rahim bağlatmaya teşvik ediyor.
احنا عندنا في العالم العربي الأطباء
Arap dünyasında doktorlar bu iş için ABD'den rüşvet alıyorlar.
مقابل انه يقنعوا النساء بعدم
ABD'li merkezler kadınları doğurmamaya ikna eden doktorları ödüllendiriyor.
فالمفروض تشكل لجنة قرار رئيس الدولة.
Bir komisyon kurulup devlet reisinin kararı neden uygulanmıyor diye bakılması gerekir.
انظر
Ama şu sözüme dikkat edin, Türkiye'de iki taraf var.
طرفين في تركيا،
Bir Türkiye hükümeti, bir de derin devlet var.
الحكومة وفيه
Bunun da siyasi kolu solcular.
ذراعها السياسي
Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'ye hükmeden solun önemli yüzlerinden.
اليسارية البارزة التي تحكم تركيا.
Herhangi bir konuda Türkiye hükümetinin ve solcuların görüşlerine bakın.
رأي ورأي اليساريين
Türkiye hükümeti en az 3 çocuk der.
الحكومة التركية يقول،
Solcularsa doğurmayın der ve millet doğurmaz.
اليساريين يجب
Uygulananın solcuların sözü olduğunu göreceksiniz.
يعني هتجد
Mesela Suriyeli mülteciler konusunda solcular, Suriyelilere vatandaşlık vermeyin diyor.
مثلا
Gerçekten de verilmiyor.
إيه فيه لا تنجب، ففعلا لا
Türkiye hükümeti kalifiye olanları vatandaş yapalım demiş.
فرأي الحكومة التركية قالت نجنس
Ve bütün Suriyelilerden sadece 190 bin kişiye vatandaşlık verilmiş.
70,000 فقط.
يعني جنسوا السوريين.
Ve sol ayaklandı, ülkeyi de ayaklandırdı.
اليسار قام وهاج وماج.
Bak hatta Türkiye'nin nüfusunu arttırdın, hesap vereceksin diyorlar.
سكان تركيا.
Tamam, Suriyelilere vatandaşlık vermeyin. Türklere doğum tavsiye edin.
أنجبوا أطفال أتراك، مش بقى دي اسمها تركيا، أنجبوا أطفال أتراك، لا حتى ننجب أطفال لا ده ولا ده.
Burası Türkiye değil mi? Söyleyin Türkler doğursunlar. Türklerin doğurmasını da istemiyoruz diyorlar. Yani ne o ne de bu. Türkiye'nin nüfusu artmamalı.
هذا
Bakın onların dediği oluyor. Aslında Kılıçdaroğlu Türkiye'nin nüfusunun artmasını istiyor.
بيقول أنا مع ذلك بشرط أن يكون،
Ama Hristiyan olması şartıyla. Yani Türkiye nüfus yapısının din temelli değişmesini istiyor.
يعني هو عاوز يغير تاريخ تركيا حسب الدين.
Ve bunu yazdılar.
هذا مكتوب
Türkiye medyasında da yayınladılar.
هنا يا جماعة.
Bu Kılıçdaroğlu ve solcuların içinde bulunduğu 10 Aralık hareketinin yayınladığı anayasa taslağı.
حركة 10 كليجدار أوغلو قبل أن يدخلوا
Deniz Baykal'ı düşürüp milliyetçi CHP'yi ele geçirmeden önce hem de.
عليه ويقوموا بطرد دنيس معارض تركي.
Baykal muhalifti ama Türktü. Türk olması da plana tersti ve düşürdüler.
تركي تركي هنا ملوش مكان.
Solcular partinin yönetimini tam anlamıyla ele geçirdiler.
سيطروا على قيادة الحزب واحتلوا الحزب.
Solcular sonra yan parti olarak Akşener'e İyi Parti'yi kurdurdular.
بتاع وحزب الهدبة
HDP ve CHP zaten ellerinde.
ولم يتبقى طبعا أكبر
Sadece AK Parti ve Bahçeli'nin MHP'yi ve birkaç da küçük partiyi <laughs> tam anlamıyla ele geçiremediler.
يعني هم الحزبين لم يستطيعوا الأكبرتي
Ama kalan hepsi, yani Saadet vesaire hepsi bunların elinde.
لكن يعني
Ve 2005'te anayasalarını yazıp Türkiye medyasında yayınladılar.
وكتبوا هم دستور عام
10 Aralık Hareketi Anayasası.
الصحافة التركية اسمه 10 ديسمبر.
Ne diyor biliyor musunuz? Türkiye'de yaşayan yabancılar. Bu AK Parti'nin lafı değil, solcuların lafı.
بالنسبة للأجانب تركيا، هذا
Kılıçdaroğlu, Kaftancıoğlu, İmamoğlu ve diğerleri.
حديث اليساريين كمال كليجدار أوغلو.
Türkiye'de yaşayan yabancılar belediye seçimlerinde oy kullanabilmeliler.
بالنسبة للأجانب المقيمين في تركيا يجب وضعهم حق الانتخابات.
Bu büyük bir plan olan federal yapı ve Türkiye'nin bölünmesinin bir adımı.
بعض يتكلموا نعمل نقسم تركيا ونعمل فدراليه وكده.
Tamam, hazır 3 milyon Suriyeli mülteci gelmiş.
طيب
Onlara oy kullandır desen?
ملايين لاجئ سوري،
Hayır, onlar Müslüman, biz Hristiyanları kastettik derler.
قالوا مسلمين، قالوا لا احنا
Ukraynalı mülteciler olsa baş tacı.
لو لاجئين اوكرانيين اهلا وسهلا،
O yüzden Türkiye'ye gelen Ukraynalı mültecilere muhalefet hiç ses etmez.
اوكرانيين من ذهب منهم هل المعارضة اتكلمت؟
Çünkü Ukraynalı mülteci Hristiyan.
لا.
Ama Afgan olmaz. Bir Afgan bile sınırı geçse medya hiç susmaz.
دينهم الحق، في واحد افغاني عبر
İki Suriyeli sınırı geçse olay olur. Halbuki Suriyelilere DNA testi yapılsa Türk çıkar.
عبروا رغم السوريين انت لو حللت جيناتهم
Çünkü onlar Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin torunları.
لان دول
Türkler Şam'a 1000 seneden fazla hükmetti.
يعني بتتكلم الاتراك حكموا الشام
Türkler Abbasiler zamanından beri Şam'dalar.
في الشام من عهد العباسية،
Hayal et, Harun Reşit zamanında Abbasi ordusu Türklerden oluşuyordu.
في عهد
Mısır'da Hristiyanlar isyan çıkardı da Afşin adında bir komutan emrinde Türk ordusu gelip isyanı bastırdı. Ve bu Türk askerleri Mısır'da kaldı. Bu yüzden Mısır lehçesi Arapçalaşmamış. Türkçe gibi çok Türkçe kelime içerir. Yani keşke Türkiye kanununu tahlile göre uygulasalar. Ama uygulanmıyor. Türk kanunu diyor ki Türk olan vatandaşlık alır. Suriyelilere tahlil yapıp Türk çıkanı vatandaş yapıp Arap çıkanı yapmasalar yine en az 1 milyon Suriyeli Türk'ü vatandaş yapmaları gerekir. Suriye vatandaşlığı boş bir iş zaten. Bakın bunu kendileri yazmışlar. Ve ben diyorum ki Suriyelileri vatandaş yapmıyorsanız Türkler doğum yapsın. Devleti koruyun ta ki İstanbul yeniden işgale uğramasın. Birinci Dünya Savaşı'ndaki şu nüfus grafiği tekrarlanmasın. Peki Mısır? Ben daha önce de dedim ki Mısır devlet olma vasıflarını taşımıyor. Öncelikle 1 milyon kilometre kare çok küçük bir yüz ölçümü. Bütün tarih boyunca Mısır diye bir devlet olduysa, Sudan, Doğu Libya, Eritre, Cibuti, Kuzey Somali, Yemen, Hicaz, Ürdün, Filistin, Lübnan ve Suriye'yi de içine almış. Şam Mısır devletindeydi. Eyyubiler, İhşitler, Tolunoğulları, Fatimiye, Memlükler vesaire. Kahire başkentli bütün devletlerin yüz ölçümü böyle olmuş. Ama 1 milyon kilometre karelik günümüz Mısır devleti haritada bile görünmüyor. Çok küçük. Ve 110 milyon nüfusta önemsiz bir sayı. Son olarak gelelim fakirlik korkusu meselesine. <laughs> Çocuk doğurun denildiğinde hemen nasıl besleyeceğiz diyorlar. <laughs> Öncelikle şu anda sizinle konuşan ben, sıfırın altında fakir bir aileden geliyorum. Bu yaşıma kadar Allah'ımın ikramı ve alnımın teriyle yaşadım. Fakirlik, iş arama vesaire konularında benimle yarışacak adam çok azdır. Çünkü ben fakir değil, adeta has fakir bir ailede büyüdüm. Çok çocuk yaparsak bakamayız, işsiz kalırlar vesaire hurafelerini ABD'li Rockefeller ailesi icat etti. Özel merkezler açtılar ve insanları doğumdan nasıl soğuturuz diye uğraştılar. Ve fakirlikle korkutma yolunu buldular. Aslında doğum azlığı fakirliğe sebep oluyor. Bu konuda iktisadi çalışmalar da var ama zaman kısıtlı. Ama bizler Müslümanız ve Allah'a Celle Celaluhu iman ediyoruz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, her şeyi bir ölçüyle yarattık. Gelir yetersiz diye bir şey yok. Dünyanın imkanları bundan çok daha fazla insana yeter. Bir sürü ekilebilir boş araziler var. En basit örnek Sultan Abdülhamid zamanı Anadolu Türk nüfusu 20 milyondu.
Ve açlık vardı. Sultan Abdülhamit zamanında asker ve memur maaşları aylarca ödenemedi. Ordu isyan etti. Tabi devrilmesinde bunun da etkisi var. Anadolu 20 milyondu ve açlık çekiliyordu. Şu anda Anadolu nüfusu 80 milyon. Aynı yerde 4-5 katı insan Sultan Abdülhamit zamanından çok daha refah yaşıyor. Arabalar, yollar, uçaklar, havaalanları, ısıtmalı soğutmalı içi dışı süslü güzel evler, bol bol eşyalar vesaire var var var. Türkiye'de hissedilen ekonomik krizin sebebi yanlış yaşam tarzı. Türkiye Mercedes araba gibi ama çivili bir yoldan gidiyor. Her saat başı yeni bir lastik gerekiyor. İki çözüm var. Ya çivileri kaldıracağız ya lastik değiştireceğiz. Türk hükümeti solcuların talebi üzerine çivileri bırakıp saat başı lastik değiştiriyor. Bu yüzden ne kadar gelirin olsa da cebin delik. Özetle Türkiye'de gerçek ekonomik kriz yok. Yanlış yaşam tarzı neticesi yapay bir kriz var. Delik bir cebin hep boş olması gibi. İkinci örnek, şu anda Mısır'ın nüfusu 110 milyon. 70 sene önce Kral Faruk zamanında 20 milyondu. Kral Faruk zamanında şimdi olduğundan kat kat daha fakirdik. Kral Faruk zamanında Mısırlılar sokakta yalın ayak gezerdi. Ulusal projemiz yalın ayaklarla mücadeleydi. Yani Mısırlılar ayağına giyecek bir şey bulamıyor, yalın ayak geziyordu. Şimdi 110 milyonuz. Ekonomik durum yine kötü. Ama Kral Faruk zamanında 20 milyonken daha fazla kötüydü. Aynı ülke, aynı yüz ölçümüyle. Yani nüfus çoğalırsa ekonomi bozulur lafı boş bir laf. <laughs> Hatta nüfusun azalması ekonomik krize ve yıkıma sebep oluyor. Çünkü maaş, sigorta vesaire dengeleri bozuluyor. Bu şimdi uzun bir hikaye. Neyse, doğru sözlü Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sözüyle bitirelim. Evlenin, çoğalın, ben sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledi. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Osmanlı subayı olan bir Arap'ın hatıratı var. Karşılarındaki çeşitli ve aşırı kalabalık İngiliz ordusundan bahsediyor. Bilmeliyiz ki İngiliz nüfusunun büyüklüğü savaşta belirleyici bir rol oynadı. İstanbul, Mekke, Medine, Kahire, Şam, Bağdat ve diğer şehirlerimizi bu güçle işgal ettiler. Subayın hatıratını dinlemenizi rica ederim ve şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.